Değerli takipçiler, bugün konsept dışına çıktık. Bugün e, Isparta Kirazlıdere, Isparta Belediyesi'ne ait Kirazlıdere'nin tesislerini geziyoruz. Burası hem nezih, hem güzel, hem yiyecek ve içecek fiyatlarıyla gayet uygun bir yer. Temizlik ve kaliteyi ön plana çıkartmış Isparta Belediyesi. Burayı gezerek Isparta'ya farklı bir bakış açısından bakabilirsiniz. Burada ise de Isparta'nın e, cam terasına inen yolu görüyorsunuz. Az ileride ışıkların olduğu yerde cam teras. Fakat şu an kapalı olduğu için de içeriye almıyorlar. Biz de uzaktan çekimlerimizi yaptık. Çok güzel, şahane bir görüntüsü var. Isparta'ya kuş bakışı olarak buradan izleyebilirsiniz. Isparta'nın güzelliklerini gece vaktiki halinde buradan da görebilirsiniz. Gayet güzel ışık şöleni de muhteşem bir şekilde görüntüyü yansıtmış. Burada bu tesisin de arkadan görünüşü var. Arkadan görünüşüyü de Isparta'yı da yine de uzaktan kuş bakışı olarak da görebilirsiniz. Sabah gelirseniz de cam terası gezebilirsiniz. Burada ise Isparta'nın gerçek bir savaş uçağının maketi yerleştirilmiş durumda. Bu maket uçağını da gece vaktinin görüntüsüyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Çok hoş bir görüntüsü var. Burada Ispartalı şehitlerin, hava kuvvetlerindeki Ispartalı şehitlerin isim listesi yapılmış. Onlar Allah'tan rahmet diliyoruz. Burada uçağın bilgileri yazılmış. Farklı açıdan yine Isparta'nın kuş bakışı görüntüsünü çekmeye devam ettik. Umarım siz de beğenirsiniz. Sizleri de buraya bekliyoruz. Muhteşem.